Selamünaleyküm değerli dostlar, güzel insanlar. Şehirlerin anası, dünyanın merkezi, vahyin kalbi Mekke-i Mükerreme'den şu mübarek cuma sabahında hepinize saygı, sevgi, selam, hürmet ve dualarımızı gönderiyoruz. Allah Azze ve Celle Hazretleri içinde yaşamış olduğumuz bu zulmün kol gezmiş olduğu bütün mazlum coğrafyalardaki mustazaf kardeşlerimize Rabbim Azze ve Celle Hazretleri nusret eylesin. Zalimleri ıslah eylesin. Islahları mümkün değilse Kahhar ismi şerifiyle kahru perişan eylesin. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eylesin. Bütün dünya müminleri bir araya gelmiş olsa, kenetlenmiş olsa, kardeşliğinin idrakinde olarak birbirlerine kardeşçe muamele etse, inanın hiçbir zalim zulmetmeye cesaret gösteremez. Eğer bizim düşünce dünyalarımızın, fikir dünyalarımızın ufkunda adalet, huzur, kardeşlik, barış bir tek cümleyle ifade edecek olursak, İslam'ın güzelliği hakim olsa, belirmiş olsa asla ve kat'a hiçbir zalim zulmedemez. Mezalimin bütün arzu ve emelleri yerle bir olur. Ama gel gör, gel gör, gel gör ki bütün zalimlerin ekmeğine yağ sürercesine dünya Müslümanları bölünmüş, parçalanmış, yenilir yutulur lokma haline gelmiş ve mezalimin kaşığında lokma olarak yine zalimin kursağına düşüyor. Ey dünya Müslümanları, artık kendimize gelelim. Ne zaman aklımız başımıza gelecek? Başımız sapma taşına değdikten sonra mı? Ondan sonra aklımız başımıza gelse bile heyhat, kime ne faydası olacak? Herkes mükellefiyetinden arındıktan ve artık amel defteri kapandıktan sonra ahu enin etmenin kime bir faydası dokunur ki? Gelin can bedendeyken, ruhumuz henüz daha çıkmamış iken, ölüm meleğiyle pençeleşme anı gelmeden kendimize dönelim. Yaratıcımızın bize Hayat rehberi olarak göndermiş olduğu Kur'an-ı Azimüşşan'a ve onun yürüyen ve yaşanan, görünen hali olan Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Hazretlerinin sünnet-i seniyyesine, hayat prensiplerine ve yaşam biçimine sarılalım, aklımızı başımıza alalım ki bütün dünya insanlığı kurtulsun. Müslümanların söz sahibi olduğu mevkide, söz sahibi olduğu coğrafyada ve dönemde tüm canlılar kurtulur. Sadece ve sadece Müslümanlar ondan istifade etmez ya bütün canlılar, ağaçlar, otlar, çöpler, affedersiniz hayvanlar, insanlar, inananlar, inanmayanlar, zalimler, mazlumlar, münafıklar, Müslümanlar hepsi yarar görür. Gelin böylesine huzur, saadet ve mutluluk dolu bir dünya kurmak için kolları sıvayalım. Yeter artık bizim üzerimizde dolaşan kara bulutları çekelim. Onların çekilmesi için Rabbimiz Azze ve Celle Hazretleri bizden azıcık bir hareket bekliyor. Nasıl ki Musa Aleyhisselam'a ey Musa asanı denize vur diye ondan bir hareket beklediği gibi bizim de yerimizden kalkmamızı, düşüncemizi değiştirmemizi istiyor. Değilse bizim azim ve gayretimiz, bizim çabamız, bizim teşvikimiz ve bizim yönelmemiz olmadan Rabbim Azze ve Celle Hazretleri nimetini göndermeyeceğini zaten vaat ediyor. Haydin kıyama duralım. Kur'an ve sünnet istikametinde yaşam biçimini kendimize rehber edinelim. Bu duygu ve düşünce ile şehirlerin anası, vahyin merkezi, dünyanın kalbi Mekke-i Mükerreme'den huzurlu ve bereketli cumalar diliyorum. Kalın sağlıcakla değerli dostlar. Rabbim Azze ve Celle Hazretleri yüreği yanmış olan, kara sevdaya tutulmuş olan Mekke-i Mükerreme'ye ve Medine-i Münevvere'ye gelme aşkıyla yanıp tutuşan bütün kardeşlerimizin yüreklerini teskin eylesin ve en kısa zamanda buralara gelmesini nasip ve müyesser eylesin. Amin, amin, amin.